Dünya madem fanidir, hem madem ömür kısadır, hem madem gayet lüzumlu vazifeler çoktur, hem madem hayat-ı ebediye burada kazanılacaktır, hem madem dünya sahipsiz değil, hem madem şu misafirhane-i dünyanın gayet hakim ve kerim bir müdebbiri var, hem madem ne iyilik ne fenalık cezasız kalmayacaktır, hem madem la yükellifullahu nefsen illa vus'aha sırrınca, yani Allah insana kaldıramayacağı yükü yüklemez. Sırrınca teklifi malayutak yoktur. Hem madem zararsız yol, zararlı yola müreccahtır, tercih edilir. Hem madem dünyevi dostlar ve rütbeler kabir kapısına kadardır. Elbette en bahtiyar odur ki dünya için ahireti unutmasın, ahiretini dünyaya feda etmesin, hayat-ı ebediyesini hayat-ı dünyeviye için bozmasın, malayani şeylerle ömrünü telef etmesin, kendini misafir telakki edip misafirhane sahibinin emirlerine göre hareket etsin, selametle kabir kapısını açıp saadet-i ebediyeye girsin. Demek ki Allah'ın memnun olacağı bir kulun özellikleri, en bahtiyar insanın özellikleri bu maddelerde sıralanmış oluyor. Bir, dünya için ahiretini unutmayan insan. Çünkü dünyaya ait işler kırılacak şişeler hükmündedir. Ama baki umur uhreviye ise ahirete ait işler elmas kıymetindedir. Bilerek dünyayı ahirete tercih etmek, kırılacak şişeleri elmaslara tercih etmek gibi bir divaneliktir. Birincisi, dünya hayatı için ahiretini unutmamak. İkincisi, ahiretini bu dünyaya feda etmemek. Üçüncüsü, boş işlerle ömrünü tüketmemek.
İnsan şimdi bir A dört kağıdı alsa eline, bir de kalem alsa, benim kaç tane fuzuli işim var diye bir düşünse, belki sayfayı dolduracak kadar fuzuli işleri çıkar. Ama Allah'ın en sevdiği insan hayatını boş ve fuzuli işlerle tüketmeyen insandır. Ve misafir olduğunun idrak ve şuurunda olarak misafirhane sahibinin emirlerine göre hareket edersek selametle kabrin kapısı açılıyor ve Allah saadet-i ebediye nasip ediyor. Şimdi mesela buraya misafir geldiniz. Size bu salonu gösterdiler, bu salona oturdunuz. Bir eve misafir gittiğimiz zaman kafamıza göre bir yerlere girmiyoruz. Ev sahibi nereyi gösterirse ev sahibine tabi oluyoruz. Aynen öyle de bu dünya misafirhanesinde de Cenab-ı Hakk'ın misafiri olduğumuzun idrak ve şuurunda olarak misafirhane sahibinin emrine göre hareket edersek selametle kabrin kapısı insana açılıyor ve insan inşallah saadet-i ebediyeye gitmiş oluyor. Şu yazıyı sizinle kısaca paylaşmak istiyorum. İmamın muhteşem vefatı diye çok güzel bir örnek alınacak ibretlik bir yazı. Bir imam efendi varmış, namazını tadil erkana uyarak kılmaya çok dikkat edermiş. Şimdi namaz kılmadan kılmaya da fark var. Tadil erkana uymayan namaz, Allah korusun ahirette sen beni rezil rüsva ettin diyerek dönüp insanın suratına geri çarpılabilir. Namazı kılmak farz ama bir de tadil erkana göre kılmak lazım.
Aynen iade edilmiş oluyor.
Evet. Bir imam efendi varmış, namazını tadil erkana uyarak kılmaya çok dikkat edermiş. Cemaati hayranmış imam efendiye. İmam efendi bir gün cemaate öğle namazını kıldırırken, öğlenin sünnetinde sağına selam verirken aksakallı bir ihtiyar görür. Sola selam verir, hemen sağa döner, bakar ki ihtiyar yok. Farza geçer, farz namazında da aynısı olur. İmam efendi şaşkındır. Son sünnete durur, tam sağa selam verecek, ihtiyar yine orada. Sola selam vermeden sorar. Amca sen kimsin? Necisin? Namazda sağa selam verirken varsın, sola selam verip geri baktığında yoksun.
İhtiyar adam, eğer beni merak ediyorsan peşine cemaatini de al, bir karanlık sokak var, orayı geç, orada korkunç mu korkunç bir sokak var, orayı da geç, ondan sonra yeşil bir kapı çıkacak önüne, o kapının üzerinde La ilahe illallah Muhammedun Resulullah yazıyor. O kapıdan gir, beni orada bulacaksın. Kim olduğumu ancak o zaman söylerim. İmam Efendi hemen cemaate dönüp, benim başımdan böyle böyle bir iş geçti, hadi benimle geliyor musunuz der. Cemaat çok sevdikleri imamlarını yalnız bırakmaz. Önce karanlık sokaktan geçerler, korkunç sokağa gelince İmam Efendi arkasına bir bakar ki cemaatten kimse kalmamış. Sokak o kadar korkunçmuş ki hepsi kaçmışlar. İmam Efendi o sokaktan geçmiş ve yeşil kapıyı görmüş, kapının güzelliği gözlerini kamaştırmış. Üzerinde La ilahe illallah Muhammedun Resulullah yazıyormuş. Hemen içeri girmiş, İçerisi o kadar güzelmiş ki İmam Efendi güzellikten büyülenmiş. İhtiyar adam orada bir koltukta imamı bekliyormuş. İmam Efendi hemen sormuş. Dediklerini yaptım, dediğin sokaklardan geçtim. Fakat cemaatim korkunç sokağa gelince beni bırakıp kaçtılar. Şimdi bana söyle bakalım, sen kimsin? Yaşlı adam gülümseyerek İmam Efendi'ye, ben Azrail'im ve sen öğlenin sünnetine sağa ilk selam verdiğinde beni gördün ya, işte o zaman tereyağından kıl çeker gibi ruhunu bedeninden aldım ama sen bunu anlayamadın bile. Karanlık sokak var ya, işte orası senin tabutundu. Cemaat seni omuzlayıp getirdi, sonra o korkunç sokağa, yani kabrine koydular. İmanın o kadar kuvvetliydi ki, hakkıyla kıldığın namazlar ve yaptığın görevin seni oradan hiç korkmadan geçirdi. İşte burası da cenneti âlâ, dilediğin gibi yaşa. Hani Peygamberimizin bir hadisi var ya, nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, nasıl ölürseniz öyle haşredilir, öyle hesap verirsiniz.